Patisserap Mutfağı'na hoş geldiniz. Bu haftaki şipşak tariflerimizde vişneli un helvası var. Malzeme listemizi not edip hemen yapımına geçelim. Yapıma vişne şerbetini hazırlamakla başlıyoruz ve vişne suyuna şekeri katıp şeker eriyene kadar karıştırıp ısıtıyoruz. Fazla kaynatmamıza gerek yok. Tereyağını ve sıvı yağını tencereye alıp tereyağı eriyene kadar bekleyelim. Unu ilave edip sürekli karıştırıp rengi hafif değişip kokusu da çıkana kadar kavuralım. Bu işlem yaklaşık 20 dakika sürüyor. Güzelce rengi değişen una vişne şerbetini de ilave edelim ve topaklanmaması için hızlı hızlı ve eze eze karıştıralım. Ardından ılıması için de kenara alalım. Helvamız ılıdıktan sonra şekil vermeye geçelim ve bunun için ilk önce elimizi ıslatalım. İstersek elimizle şekil verelim. Yapımda gördüğünüz gibi. Ya da benim kullandığım gibi bir kurabiye kalıbı ya da herhangi bir kurabiye kalıbınız varsa bu şekilde de şekil verebilirsiniz. Tam ortalarına fazla bastırmadan ve fazla derine de inmeden küçük küçük delikler açalım.
Açtığımız deliklere de vişnelerimizi tek tek koyalım. Son dokunuş olarak üzerine ister tarçın ya da isterseniz pudra şekeri serpip servis edebilirsiniz. Ve işte gördüğünüz gibi vişneli un helvamızın yapımı da bu kadar kolaydı. Umarım tarifim ve videom hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.